Merhabalar, ben Oğuz Yılmaz. Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi kampüsünde bulunmaktadır. Barajlar, genel jeoloji, fosiller incelemesinde kullanılır. Genel jeoloji, hidrojeoloji, kaya zemin mekaniği buna benzer dersler gösterilir. Laboratuvarlar, makroskobik laboratuvar, mikroskobik laboratuvar, sedimentoloji laboratuvar, kaya zemin, hidrojeoloji laboratuvarları olmak üzere bulunmaktadır. 20+20 iş günü olmak üzere zorunlu stajımız vardır. Bunlar 2 ve 4. sınıf arasında gerçekleşir. Son sınıfta bitirme tezini verdikten sonra mezun olmaya hak kazanıyoruz. Tüneller, barajlar, yollar vesaire buna benzer zemin mekaniği, zemin etüt projelerinde çalışabilmekteyiz. Jeoloji mühendisliğini tercih etmemdeki tek sebep ilgimi çekmesiydi. Üniversite sağlam altyapısı ve geçmişe dair sağlam profesörler yetiştirdiğinden dolayı tercih ettim. Teknik arazi gezilerimiz, spor salonu, jeoloji mühendisliği kulübü ve buna benzer tiyatro vesaire tarzı şeylerden yararlandık. Tünel, yani bir kayacı baktığımızda onun içindeki minerallere kadar görmemizi sağladı. Bir baraj ihalesinde veya sağlam bir projede yer almak. Tercih yapmadan önce gideceğiniz üniversitenin sağlamlığı, altyapısı ve akademik çalışmalarını göz önünde bulundurarak tercih yapmalarıdır. Tüm sınava girecek arkadaşlara başarılar diler. Hepinizi Fırat Üniversitesi'ne bekleriz.